Kime?
Sevgili mücadele arkadaşlarım, bu ülkede milyonlarca asgari ücretle çalışan işçi arkadaşlarımızın, sizler de biliyorsunuz, almış oldukları ücret açlık sınırı altında olan bir ücret. Ben DİSK Yönetim Kurulumuzun ve DİSK'imizin asgari ücretle ilgili görüş ve düşüncelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Asgari ücret 1900 net. 2014 yılı Kasım ayından beri asgari ücret tartışması Türkiye gündeminden hiç düşmedi. O tarihte DİSK olarak bilim insanların da katıldığı bir çalıştayın ardından asgari ücretin 1800 lira olarak belirlenmesi gerektiğini DİSK olarak ifade etmiştik. Bu rakamı hesaplarken Türkiye'de büyüme oranlarının ücretlere yansımasını, kişi başına düşen milli geliri, yoksulluk sınırını ve Cumhurbaşkanı bütçesine yapılan zammı biz dikkate almıştık. Bir ay boyunca Türkiye'nin dört bir yanda bildiriler dağıtarak, basın açıklamaları yaparak, yürüyüşler düzenleyerek asgari ücret 1800 net DİSK olarak demiştik. Sevindirici olan şudur ki 7 Haziran seçimlerinde iktidar partisi dışındaki tüm partiler bu konudaki mücadelemizi dikkate alarak asgari ücreti parti programlarına biz dahil etmiştik. O dönem asgari ücrete dair vaatleri sermaye temsilcilerine şikayet eden AKP ise 7 Haziran seçimlerinde tek başına iktidarı kaybettikten sonra konuyu gündemine almıştır. Biz bu durumu başta DİSK olmak üzere işçi sınıfı mücadelesinin bir kazanımı olarak görüyor ve bu mücadeleyi veren tüm işçileri, sendikalarımızı, yol arkadaşlarımızı ve dostlarımızı kutluyoruz. Öte yandan kamuoyunda dile getirilen 1300 liralık asgari ücret işçilerin insanca yaşayabileceği, açlığı, yoksulluğu yenebileceği düzeyden maalesef uzaktır. DİSK-AR hesaplamalarına göre bugün için açlık sınırı 1393 TL, yoksulluk sınırı 4403 TL'dir. Yani 1300 liralık asgari ücret hala açlık sınırının bile altındadır.
Ve her zaman söylediğimiz gibi açlık sınırın altındaki asgari ücret tam bir sosyal cinayettir. Bir hanede 3 kişi çalışması durumunda dahi yoksulluk sınırı aşılamamaktadır. Geniş tanımlı işsizlik oranının %17'ye yaklaştığı yoksullukta bir hanede 3 kişinin çalışmasının ne kadar düşük bir ihtimal olduğu açıktır. Öte yandan <clears throat> IMF'nin Türkiye için 2015 yılı kişi başına düşen milli gelir tahmini aylık 2129 liradır. 4 kişilik asgari ücretlinin evine kişi başına milli gelirin birinin bile düşmemesi çarpıcıdır. Ülkeyi yönetenlerin çok övündüğü milli gelir artışından da büyümeden de işçilerin pay almadığı açıktır. Nitekim milli gelir 1978'den bu yana %400 kişi başına milli gelir %239 artarken brüt asgari ücret reel olarak sadece %17 artmıştır. O tarihten beri asgari ücret kişi başına milli gelir oranında artsaydı asgari ücret 2015 yılı için ortalamada brüt 2142 lira olacaktı. Evet, Türkiye'de büyüyen bir şey varsa o da sosyal adaletsizliktir. Öte yandan sermaye temsilcilerinin son dönemlerde yaptıkları açıklamalar sanki başka bir ülkede yaşıyorlarmış izlenimini vermektedirler. Sermaye temsilcilerini dinleyen ve bu ülkeyi bilmeyen birisi çalışma saatlerinin en uzun olduğu, sendikalaşmanın en düşük olduğu, her yıl yaklaşık 2000 işçinin öldüğü ve ucuz emek politikalarının geçerli olduğu bir ülkede yaşadığımıza ihtimal veremezler. Sermayenin bu ağlamaları, hükümetin de onların yükünü paylaşmaktan bahseden açıklamaları ibret vericidir. Asgari ücret açısından Türkiye'nin Avrupa'nın üstünde olduğu tespiti tamamen hayal ürünüdür. Sevgili basın mensupları ve mücadele arkadaşlarım, İşçilerin emeği alın teri üzerinden elde edilen kar oranları açısından evet, Türkiye Avrupa'nın birinci ligindedir. Ancak asgari ücret açısından yeri üçüncü ligdir. Ayrıca hükümeti taşeron işçiler konusunda da uyarmayı bir borç biliyoruz. Zaten uymaları gereken mahkeme kararlarını vaat haline getirdiler. Seçimden önce kadro sözü verdiler. Bugün ise asıl iş, yardımcı iş ayrımı yaparak işçilerin güvenceli iş hakkının üstüne yatmaya çalışıyorlar. Bizim bu konudaki duruşumuz bellidir. Biz DİSK olarak kayıtsız, şartsız, ayrımsız kamudaki, belediyelerdeki tüm işçilere kadro verilmesini, taşeron düzeninin tamamen son bulmasını istiyoruz.
Bu tablo milli gelirin, yani gayri safi milli hasılayla asgari ücret arasındaki korelasyonu, ilişkiyi gösteriyor arkadaşlar.
Bir çalıştay yapmadık. Ama DİSK'e bağlı DİSK-AR'ın yapmış olduğu araştırmalarda çok rahat bir şekilde 1900 lira asgari ücretin olabileceğini biz tespit ettik. Bunda da iddialıyız. Eğer farklı görüş ve farklı düşünceler varsa bunları bir dosya halinde kendilerine de verebiliriz. Ancak şunu söyleyeyim ben, geçen hafta Başbakanın çağrısı üzerine biz Başbakanlık konutuna gittik. Orada 7 saat bir toplantı yaptık. Sizin söylediğiniz doğru. İşverenler eğer 1300 lira asgari ücret tespit edilirse sıkıntıların olabileceğini orada da ifade ettiler. Oysa ki şimdi baktığımızda şöyle bir işsizlik fonundan örnek verecek olursak, işsizlik fonunda 91 milyar biriken para var. 14 yıl içerisinde işsiz kalan arkadaşlarımız anasının hak sütü gibi helal olan paradan sadece 9 milyar almışlar. Binali Yıldırım, yani şunu söylemek istiyorum. Bu ülkenin eğer siz gelir gider tablosuna bakacak olursanız 1900 lira asgari ücret net çok rahat verilebilir düşüncesindeyiz biz.